Rüyada saç görmek. Rüyada saç görmek genel tabiriyle mal, mülke ve uzun ömre işaret eder. Durumlara göre detaylı rüya yorumları aşağıda paylaşılmıştır. Rüyada saçın normal olarak uzaması zenginliğe ve uzun ömre, aşırı uzaması erkek için gam ve kedere, kadın için hoş geçinme, değerli olmaya, nefsine hakim olmaya işaret eder. Erkeğin rüyada başını tıraş etmesi, yani saçını kesmesi hacca, yolculuğa, şeref ve itibara, makam ve mevkiye delalet eder. Devlet memurunun rüyada saçını tıraş etmesi görevden alınmaya işaret eder. Rüyada kadının saçını tıraş etmesi yani saçını 2-3 numaraya vurması, kocasının yahut yakın akrabalarından birinin vefat etmesine delalet eder. Rüyada kadının saçının kısmen kesilmesi eşiyle kavga etmesine ya da musibete işaret eder. Rüyada kadının saçını tamamen beyazlaşmış görmesi, kocasının fısk ve günaha, istikametten ayrılmış olmasına delalettir. Rüyada başkasının saçını kesmek görmek, ortaklığa, maddi durumda gelişmeye, işe, mal mülke yorumlanmaktadır. Rüyada saç görmek. Rüyada saçlara tamamen olmayacak şekilde bir anda beliren ve sizi rüyanızda şaşırtacak şekilde ak düşmesi, dinde güzelliğin ve bununla beraber mal, mülkte meydana gelecek noksanlığın habercisidir. Rüyada yerde kendine ait olup olmadığını bilmediği dökülmüş saç görmek anne ve baba cihetinden gelecek üzüntünün habercisidir. Rüyada dağınık saç görmek malın israf edilmesine işaret eder. Rüyada saçın azalması hapse, borca yahut yoksulluğun habercisidir. Rüyada saç taramak görmek, rüyayı gören kişinin kişiliğine, uzun ömre, mutluluğa işaret eder. Rüyada saçsız olduğu halde takma saç, peruk, taktığını görmek refah ve bolluğa delalettir. Rüyada dazlak, kel olduğunu görmek gam ve kedere, kel olduğu halde saçının tekrar bittiğini görmek izzet ve şerefe, hayra ermeye delalet eder. Rüyada saçını tarakla taramak izzet ve devlete, tararken beyaz kıl vesaire düşmesi, eline geçecek maldan infak etmeye yani malından yoksula yardım etmeye işaret eder. Saçını yıkadığını ve sularının aktığını görmek başkalarının durumuna muttali olmaya, onların da kendi durumunu biliyor olmasına işarettir. Rüyada ensesini tıraş etmek borcunu ödemeye delalet eder. Rüyada saçın büklüm büklüm olmasının rüya yorumu, rüyayı gören kişinin hayatına menfaat ve hayır meydana gelmesi şeklindedir. Rüyada kıvırcık saç görmek sünnete uymaya yahut rehin vermeye işarettir. Rüyada saça kına yakan kadın için sevince, feraha işaret eder. İnsanın rüyasında saçlarını taraması, kıymetli bir dostluk kuracağına, saçlarını örmesi, zengin ise malının artacağına ve para bularak işini genişleteceğine işarettir. Rüyada saçını ağarmış olarak görmek çocuklar ve gençler için uzun ömre, saç ve sakalının tamamen ağardığını görmek kuvvete işarettir.
Rüyada saçlarını kazıtan erkek, iş hayatında tatsız olaylar yaşar demektir. Rüyada saç dökülmesi rüya yorumu, kişinin hayatında para derdi olacak, aşırı harcama sonucu maddi sıkıntılar yaşayacak şeklindedir. Rüyada saçların birden gürleşmesi zenginliğin geleceğine işarettir. Kişi rüyada saçını gür, parlak ve güzel görürse neşelenecek demektir. Rüyada pis saç görmek sıkıntılı günler yaşayacağınıza, öyle ki dünyevi görevlerinizi aksatacağınıza işaretidir. Rüyada kepekli saç görmek büyük bolluktur ancak bu bolluğu elde etmek için başınızı kaşıyacak vaktinizin olmayacağı günlerinde kapıda olduğunun göstergesidir. Hac yaptığı sırada saçını tıraş ettiğini görmek, dinde kuvvete ve günahlarının kefaretine, rüyada saçın biri tarafından yolunduğunu görmek, evinden ayrılacağına işarettir.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkürler.